Şu diktiğim yorgan on sene garantisi var hanımefendi. Bak on sene garantisi var. Ben kendi hayatıma veremem bu garanti. Ama onu on yıl garanti vereyim sökülmeyeceğine dair. Hem sağlıklı hem ekonomiktir yani bizim yaptığımız iş. Sadece yorgan demeyeceksin yani yaptığımız işi. İsmim Beşir Bostan. Ee, yaklaşık kırk sekiz yıldır bu meslekteyim. Burası çıraklık dükkanım. Ustam vardı burada, rahmetli oldu. Aşağı yukarı yirmi beş yıldır kendim dükkan sahibiyim yani. Gençlik zamanında, çocukluk zamanında bu çok, sokak çok hareketliydi. Beyoğlu'nun İstiklal Caddesi trafiğe açıktı. Burası Beyoğlu'nun ayağıdır. Zaten şuradan Galatasaray'dan yukarı çıkan ayaktır. Burada gece, gece mesela sinemalardan insanlar çıkardı, gece on ikiye kadar iş yapardık biz burada. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi beşte altıda kapatıyoruz. <laughs> Yani esnaftan çok aile vardı. Yani şeyden çok, iş yerinden çok aile vardı. Öyle söyleyeyim ben sana. Esnaflarda da çok kiralar bağlı. Buradan mesela esnaflardan çok gidenler oldu buradan. Kira, kira yüzünden. E gelen esnaf tutunamadı. Biz yani burada kırk sekiz yıldır aynı dükkanda aynı mal sahibi. Mal sahibimiz öldü, oğlu devam etti. Aynı şekilde devam ediyoruz yani. Şimdi şöyle söyleyeyim sana, şu Boğazkesen'de şu anda en eski esnaflardan bir tanesi benim. Benden eski burada çok nadir yani. Böyle parmakla gösterecek bir esnaf çok nadir. Bir kasap Fahrettin var aşağıda. Ee, bir o var, o da o çocuk, oğlu orada şu anda. Başka şey yok burada yani. Eski esnaflardan yok. Şu anda çırak yok. Yani e, ben şöyle söyleyeyim mesela, ben İstanbul Yorgancılar Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. E, yaklaşık on iki yıldır o şeyimi de faaliyetimi de devam ettiriyorum. Şu anda çıraklık e, okullarında çırak yetiştirdiğimiz çıraklar bile bu işi yapmama. Biliyorsunuz teknoloji çağı çıktı. El işleri bırakıldı. Çünkü bizim işte maddiyat beklenmez. Ha diyecek ki mad-, maddi olarak belki büyük bir kazancın yok. Ama manevi olarak çok rahatlatıyor insanı. Yani ben bir daha dünyaya gelsem, şu yorganlar var ya, şu şekilde dikmek, yani değişik değişik modeller dikmek insana bir haz veriyor.